You waiting for me?
Yeah. I've been waiting for you my whole life.
14 Şubat'ta Fil TV'de yalnızlara teselli, sevgililere romantizm.
What now?
Last night, you interrupted me.
Kısaca herkes için en özel aşk filmleri sizlerle.
I think you're cute and I want to go out with you.
Really?
Yes. Yeah. Okay, let's go.
Okay.
I want to dedicate this song to the new couple and to my wife.
Sevgililer gününü Fil TV'de geçirin. Kendinize ya da sevdiğinize iyi bir film armağan edin.